Allah ame, Allah ame, Allah ame. Yas, Alanas ne oldu anneciğim ne oldu? Tenge tenge çocuk ki peşinde geliyor. Nasıl peşinden geliyor anneciğim tenge tenge çocuk seni nerede gördü de peşinden geliyor? Anne i̇şte ben bunun bir peşine almadım. Bu beni ke saçımı kesmek istiyor. <laughs> Alaras saçın niye kesmek istiyor senin? Ne? Şimdi ne yapıyorsun? Babanın önüne koymam gerekiyor. Çünkü tenge tenge çocuk geliyor. Anne anneciğim tenge tenge çocuk geliyor da kapıyı mı açar ki anneciğim onu niye koydun önüne? Pişinde dedi. Anneciğim nasıl geliyor ya? Alaras? Anneciğim o Alaras şimdi onu kapının önüne koydun kapıyı açamaz mı annem? Tamam. Üf, anneciğim sen Ay, ne yapıyorsun? Alaras kapı çaldı. Geç bakalım, geç. Aa, açma, açma. Anneciğim dur bir bakayım tenge tenge mi gelmiş başka biri mi gelmiş dur önce bir bakalım. Ay, anne, anneciğim dur bir açayım önce hayır. bakayım tamam kapıyı açmayacağım sadece kim gelmiş diye bakacağım anne, dur. Tamam. Dur anneciğim dur şuradan bakalım. Aa burada kimse ışık yanıyor Alaraz. He, Alaraz ışık yanıyor. Tenge tenge kapının önünde anne. mi acaba? Ne? Ay annem dur. Bakalım burada mı? Buradan bakalım. Aa, burada yok. Alaras Tenge tenge burada yok anne. anne camdan mı bakalım? Dur bakalım anneciğim tenge tenge gelmiş mi? Dur bakalım. Ay tenge tenge geldi mi acaba ya? Dur bakalım. Aa Alaras Anneciğim burada da kimse yok. Gözükmüyor. Sen emin misin tenge tengenin seni kovaladığını? Beyaz araba mı? Ama anneciğim burada bir sürü beyaz araba var. Hangisi tenge tenge? Ben bilmiyorum ki. İyi da bakalım. Tamam anneciğim koş o zaman. Koş. Bana koş. Ana kameralarda bir mı bunu? Anneciğim dur. Dur anne, anneciğim. Ay bu buradan camdan göremeyiz. Gel diğer camdan bakalım. Gel bu camdan bakalım annem gel. Çok anneciğim burada da yok. Alaraz burada da kimse yok annem. Hadi. Aa bu tenge tenge çocuk bizimle dalga mı geçiyor Aynı ya? Beyaz burada araba da yok. Ediliyor. Anneciğim burada beyaz araba var. Bir tane beyaz araba duruyor. O arabanın içinde mi? Bir baksana. Anne varsin. yok yok. Anneciğim hangi arabada o zaman? Ana motorda dermiştiz. Anneciğim motor mu araba mı? Bir karar ver. Ee, araba bence. Bence de araba. Bu bak soğukta motora binemez. Dur anneciğim dur diğer camdan bakalım. Şey Şimdi koş diğer camdan bakalım. koş. Anneciğim oraya baktık baktık. Bu tarafa bakacağız. Acaba bu tarafta mı ya tenge tenge? Ay hadi yakış ya annem. Dur bakalım burada mı? Anne. Ali tenge tenge burada da yok. Anne. Ama sana sanki. Bir şey soracağım. Efendim annem sor. Elada bizim arabamıza birik. herhalde Bizim arabamıza mı bindi? <laughs> anne bizim arabamıza nasıl biner? Dur bakalım. Anne, Ay Ali yine kapı çalıyor. Anne, Dur bak anne, bu sefer anne, bakacağım. Anne. Anneciğim bu tenge tenge ise niye bizi böyle kapımızı çalıp çalıp kaçıyor? Dur bakacağım bu sefer tenge tenge mi gelmiş? <laughs> ...topunu mu? Bana şey bana oynatmıyor da Oynatmıyor muydu? Anneciğim seni oynatmıyorlar diye sen de toplarını mı alıp geldin Ay. oğlum? Ali Aras niye böyle bir şey yapıyorsun anneciğim? Anne ya anne ama benim de bir şeyim olsun. Benim bir topum kalmadı. Ya anneciğim ya ben sana topu alırdım sen niye tenge getenge başımıza bela anne, diyorsun anne, bizim, bizim ya. ya. Bizim markette top satmıyorlar ki. Anneciğim ya üf. Bakana bak. Hii, dur bakayım. Tenge tenge sen nasıl girdin içeriye bizden izinsiz De. ya. Nasıl işte ya. Tenge tenge nasıl girdin sen eve. İşte benim topumu dedi verin. Ya Tenge Tenge nasıl verelim senin topunu ya senin ne işin var bizim evimizde? Dede bana topunu ver. Tenge Tenge çocuk senin ne işin var çabuk git bak. Ah, Acaba mutfağa mı gitti? Hii, mutfakta gözüküyor. Dur bakalım yakaladım şimdi seni. Tenge tenge çocuk çabuk çık evimiz. Burada da kayboldu. Of ya tenge tenge çocuk ya. Nereye kayboluyorsun sen? Şimdi nereye gittin ya? Of. Nerede bu tenge tenge çocuk Atlas? Nerede? Aa burada da yok. Öf nereye kayboldu acaba ya? Tenge tenge çocuk neredesin sen? Tenge tenge çocuk. Hii, burada ayaklarını gördüm. Topumu verin. Topumu verin bana. Ya Tenge Tenge ya ne topu ya. Atla. Ben bunu istemiyorum. Ben topu istiyorum. Ya Tenge Tenge dur bakalım yakalayacağım şimdi seni. Görürsün sen şimdi. Yine kayboldu ya. Of Tenge Tenge çocuk ya. Neredesin sen şimdi ya. Nerede bulacağım ben seni. Tenge Tenge çocuk. Aa tuvaletin kapısı kapalı. Acaba tuvalette mi? Tenge Tenge çocuk çabuk çık. Sesler geliyor kesin burada. Dur bakalım şimdi görürsün sen. O tuvalette de atmıyorsun ne var ya ne var ya. ya tenge tenge çocuk çabuk çık evimizden ya sabahtan beri seni aramakla uğraşıyorum ya top felan yok sana hadi bakalım git dedim sana git tenge tenge çocuk ya yine kaçtın ya neredesin sen ayaklarını gördüm oradasın işte şimdi yakalayacağım seni inanmıyorum ay, ay tenge tenge çocuk dur tenge tenge çocuk üstüme üstüme gel Ay, tamam dur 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 tenge çocuk. Tamam al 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 topunu al al topunu git hadi git artık. Sonunda kurtulduk bu tenge tenge çocuktan. Alaras nerede acaba? Aa Alaras Atlas. Ne yapıyorsun annem burada? Anne. Alaras anneciğim gel bakalım gel çık çık annem çık. Anne, anne. Annem tenge tenge çocuktan kurt.